Selamlar. Esenlikler, iyi akşamlar Tarih Obası. Hoş geldiniz yayına. Gerek canlı yayın izleyicileri, gerek kayıt izleyicileri hoş geldiniz. Bugün Ayrıntı Yayınlarından sizler için yaptığım seçkinin kutusunu açacağım. Daha önce ben kanalda Theodor Zeldin'in, çok sevdiğim Theodor Zeldin'in İnsanlığın Mahrem Tarihi kitabını tanıtmıştım. Ayrıntı Yayınları'nın dikkatini çekmiş. Dediler ki isterseniz bir seçki yapın, biz size çeşitli kitaplar gönderelim. Ben de 3-5 tane bir şey gönderdim. Yani şunları gönderseniz iyi olur dedim. Bizim kanala uyar dedim. Gönlünüzden kopup da başka şeyler de koyarsanız ağanın eli tutulmaz dedim. Ayrıntı Yayınlarını ben çok severim. Kanalda pek çok kitabı aslında incelemişizdir. Theodor Zeldin'i basmalarının yanı sıra John Fowles'u da onlar basıyordu, doğru hatırlıyorsam. Ayrıntı Yayınları'nın eskisinden beri hayranıyımdır. Ayrıntıyı bilen bilir. Ağır Kitaplar serisi vardır. Çok güzel çevirileri vardır. Çok güzel bir seçkisi vardır kendine özgü. İşlerini çok iyi yapan insanlar kısacası, bilen bilir. Daha çok övmeye gerek yok bence. Zaten web sitesine girin, şöyle bir bakın. Yayınladıkları kitaplara bugüne kadar göreceksiniz. Pek çok kitap da defalarca baskı yapmıştır Ayrıntı Yayınlarından. Gerçekten özellikle çevirileri çok sağlam olduğu için seneler boyu herkes güvenle okur. Evet, şimdi bakalım ben Ayrıntıdan ne seçmişim? Ayrıntı üstüne bizim için bir şeyler seçmiş mi? Kutuyu açıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Bu arada sohbet ekranında yayın başlamadan önce benim Şimşek Ceren adlı kanalımda oyun yayınlarına devam etmemi isteyen arkadaşlar olduğunu görüyorum. Elden Ring yayınları devam etsin diyen arkadaşlar olduğunu görüyorum. Valla işten güçten vakit buldukça Şimşek Ceren kanalımda oyun yayınları açmaya çalışıyorum. En son Elden Ring adlı oyunu bilenler bilir. Radahn diye korkunç bir boss var. Onu bir türlü öldüremedim. Orada takıldım kaldım. Onu öldüreceğim. Onu da canlı yayında öldüreceğim. Çünkü seyirci öyle istemişti. Kendi kendime öldürmüyorum. Kendi kendime Elden Ring'de başkentte gezmeye devam ediyorum. Kendimi geliştirmeye, statlarımı arttırmaya devam ediyorum. Fakat Radahn'ı sizsiz öldürmeyeceğim, emin olun. Evet, tamam. Fırsat bulunca açacağım gerçekten ama Yayıncınız her zamanki gibi çalışıyor, çok çalışıyor. Bu yaz çok fazla tatil yapma umudum da yok. Malum, otel fiyatları malum. Kayınpederlerin evi var bir tane yazlık. Herhalde oraya giderim. Onun dışında tatil yapabilir miyim bilmiyorum. Bu yazı komple çalışmaya ayırdım arkadaşlar. Gerçekten fırsat buldukça oyunda oynayacağım. Ha, kendi kendime oynamıyor muyum? Oynuyorum. Kendi kendime oynuyorum. Öğlenin ikisinde oynuyorum. 12'sinde oynuyorum. Bir saat oynayıp kapatıyorum. O saatte de oyun yayını açılmıyor. Evet. Şimdi kutudan kitapları önce ben bir tek tek çıkartayım. Sonra da onları tanıtmaya geçeyim. Çünkü kutu böyle dört kollu bir şey. Oo. Evet. Çok güzel kitaplar geldi. Ya gerçek kitap tutkunları ayrıntıyı bilir ya. Çok kaliteli. Yaptıkları her şey gerçekten çok kaliteli. Şimdi, evet, ayrıntılı istediğim kitaplardan bir tanesiydi. Osmanlı İmparatorluğu'nda Sosyalist Hareketler. Paul Dumont çok meşhur bir tarihçidir. George Haupt çok bildiğim birisi değil. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki sosyalist hareketlerle alakalı ben lisans okurken, tarih lisansı okurken epey bir şey okumuştum. Yüksek lisansta daha da fazlasını okudum. Ama o alanda bir yazdığım, çizdiğim bir tezdir, makaledir olmadı benim. Fakat İştirak Dergisi'ni okudum, bir sürü şey okudum gerçekten. Hem o eski bilgileri biraz hatırlayayım, hem de biraz daha yakın tarihe dair içerikler isteniyor benden. Bu sene de her şeye rağmen Cumhuriyet'in 100. yılı olduğu için Cumhuriyet tarihiyle alakalı, hem yakın tarihle alakalı hem milli mücadele Cumhuriyet dönemiyle alakalı daha fazla kitap sizlere tanıtmaya, incelemeye çalışacağım. Okuma önerilerinde bulunmaya çalışacağım. Keza Osmanlı modernleşmesi hakkında da o serinin bir videosunu da incelemek için istemiştim. Teşekkür ediyorum gönderdikleri için. Arka kapak yazısını okuyayım. Pardon, şunları şöyle alayım. Osmanlı İmparatorluğu'nda, pardon mikrofonu biraz değiştireyim, sesim iyi çıksın. Osmanlı İmparatorluğu'nda sosyalist hareketler ilk kez 1977 yılında Gözlem Yayınları'nın tarihçi Stefanos Yerasimos'un da katkısıyla Paul Dumont'a yaptığı öneriyle kitaplaşmıştır. Dolayısıyla kitap çeviri olmakla birlikte yalnızca Türkçe yayımlanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nda sosyalist hareketler dönemin merkezi siyasal partileri İttihat ve Terakki ve Hürriyet ve İtilaf'ın politikalarına, meclisteki tartışmalara, Makedonya meselesi, Ermeni sosyalist partilerine yani Taşnaksutyun ve Hınçakyan, kapıdaki Balkan Savaşı'na ilişkin önemli bilgiler içermektedir. Kitabın yayınlanmasına kadar yapılan çalışmalarda Osmanlı sosyalist hareketleri arasında geçerken değdilen Selanik Sosyalist İşçi Federasyonu'na dair bilgiler dönemin en ilginç ve kapsamlı deneyimi olarak sonraki çalışmalara katkıda bulunmuştur.
Bakalım. Fransızcadan çeviren diyor. Demek ki içerisinde Fransızcadan çeviri şeyler var. Sadece Türkçe yayınlanmamış. Tuğrul Artunkal. Arkadaşlar. Bakalım. Evet, Selanik Sosyalist Federasyonu tarihine girişle başlıyor. Bir Osmanlı Sosyalist Örgütü Selanik Sosyalist İşçi Federasyonu belgeler, Vlahov Efendi'nin anıları, Abraham Benaroya'nın anıları diye devam ediyor. Yakın tarih ve siyasi hareketlere ilgi duyan insanlar için de bir öneri olsun. Bakalım başka neler var. Evet. Bu da yine ne zamandır yayınını yapmak istediğim bir çalışmaydı. Ayrıntıdan önce başka bir yayın evinden yayınlanıyordu. Hangisiydi hatırlayamadım. Bilen tarihçi arkadaşlar hatırlayacaktır. Konstantin Mihailoviç Bir Yeniçerinin Hatıraları, Fransızcadan çevirenler Nuri Fudayl Kıcıroğlu, Behiç Anıl Ekin. Arka kapağı okuyalım. Sırp Konstantin Mihailoviç İstanbul'un fethinden 2 yıl sonra 1455 yılında Niş yakınlarındaki köyünden Türkler tarafından alınıp başkente götürülür. 20 yaşındaki Mihailoviç kısa süreli bir eğitimden sonra Yeniçeri Ocağı'na kaydedilir ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkan topraklarından Ege kıyılarına ve Tuna'ya uzanan fetihlerine, başarısızlığa uğrayan Belgrad kuşatmasına, 1458 Mora, 1461 Sinop ve 1462'de Uzun Hasan'a karşı Trabzon seferine ve daha birçok savaşa ve sefere katılır. Mihailoviç 1463'te bir Yeniçeriyken bu kez Macarlar tarafından ele geçirilir. Özgürlüğüne kavuştuktan sonra ilkin Bohemya'ya, sonra Polonya'ya geçen Mihailoviç, Osmanlı İmparatorluğu'nda bulunduğu süre zarfında yaşadıklarını yazdırır. Tam olarak hangi dilde yazdırıldığı bilinmeyen bu kroniğin bugüne kadar gelen Çek ve Leh versiyonları mevcut olmakla birlikte Sırpça olması gereken orijinali ortalıkta yoktur. Konstantin Mihailoviç hatıratında 10 yıl hizmetinde bulunduğu Osmanlıların dinsel yapılarını, kurumlarını, kuruluşundan 2. Beyazıt'a kadar hanedanın tarihini, kimi ikinci elden anlatıları, imparatorluğun gelenek ve göreneklerini anlatmaktadır. Bayağı ilginç bir tanıklık. Osmanlı'nın klasik çağında, yani 16. yüzyılda bir Yeniçerinin tanık oldukları ve birilerine yazdırdıkları. Mesela birinci kısım. Kafirlerin çeşitliliğine ve Muhammed'in yardımcısı Ali'ye dair. Bakın, Muhammed'in yardımcısı Ali olarak algılamış Hazreti Ali'yi. Tabii yani işte bambaşka bir kültürden, bambaşka bir ülkeden çıkmış gelmiş, buralarda esir düşmüş falan bir insan. Etrafında gördüğü şeyleri Türkçeyi öğrendiği kadarıyla, anlayabildiği kadarıyla yorumluyor. Bunları incelemek çok çok zevkli oluyor gerçekten. Çok başka bir bakış açısını yakalamış oluyorsunuz.
İbadet ve mabetlerine dair ikinci dini mekan, imaret yani hayır müessesesi ve tefsir yani tefsir yan dini telkin. İkinci vaaz veya Muhammed'in dini üzerine kafir meclislerine dair, <laughs> Müslümanlara sürekli kafir diyor tabii. Türkler melekleri, peygamberleri, cennet ve cehennemi nasıl isimlendirir? Türk padişahının atalarına dair. Osmanoğlu Mustafa'nın hükümdarlığı gibi başlıklar var. Tabii şunu asla unutmamak gerekiyor. Bu 16. yüzyılda veya işte bunun gibi başka tanıklıklar, başka seyahatnameler, günlük benzeri başka tarihi belgeler ya kim tarafından yazıldıysa onun dünyasını, onun bakış açısını yansıtır. Yani o seyahatnamelerde yer alan her şey birebir doğru değildir. Bunu bilerek bunları okumak gerekir. Başka bir eseri okumanıza kıyasla çok daha eleştirel yaklaşmanız gerekir. Ha nasıl anlamış, nasıl bir bakış açısı var, nasıl yorumlamış diye düşünerek bakmanız gerekir. Okuduğumuz her şeye seyahatnamelerde zınk diye inanmıyoruz yani. Evliya Çelebi bile olsa. Evet, şimdi benim Türkçesinden değil ama son tezimi yazarken İngilizcesinden bayağı bir yararlandığım eser arkadaşlar. Meşhur Haslock'umuzun, rahmetli diyeceğim kendisine, nurlar olsun, Sultanlar Zamanında Hristiyanlık ve İslam adlı eseri. Tabii bu eser Bektaşilik çalışmalarıyla ilgilenenler çok iyi bilir. İki cilttir. Şimdi kendisi evlenip karısıyla balayına Konya'ya gelmiş bir insan. Öyle bir bilim insanı. Balayına Konya'ya gitmişler arkadaşlar. Konya ve çevresinde tarihi eserleri gezmiş, tozmuş. Zaten kendisi tarihçi. Gördükleri karşısında büyülenmiş, heyecanlanmış, Balkanları görmüş adam. İnanılmaz bir birikimi var ve oturmuş daha sonra bu kitabı yazmaya başlamış. Daha sonra hastalanıyor, ömrü vefa etmiyor. Maalesef kitabı bitiremeden vefat ediyor. Notlarını karısı editörlüğünü yaparak kitaplaştırıyor. Bu çalışma bu şekilde ortaya çıkıyor. Ve şunu söyleyeyim, keşke Allah daha uzun ömür verseymiş Haslock'a. O kadar enteresan tespitleri var ki, o kadar çığır açıcı bir çalışmadır ki bu. Anadolu'nun ve Balkanların İslamlaşması, Türkleşmesi, halk dini yani popüler din dediğimiz şey, batıl inançlar, evliya kültü, her tür, yani bu bağlamda bu saydığım başlıklar altında her tür bilgiyi bulabileceğiniz, yani enteresan bilgiler bulabileceğiniz, bazıları ilk kez kurulmuş bağlantılara rastlayabileceğiniz, bazıları da daha önceki teorilerin devam ettirilmesi yahut onlara meydan okunması şeklinde bilgiler içeren iki ciltlik bir çalışma bu.
Bu saydığım alanlara birazcık ilginiz varsa okumadan asla geçmemeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Tabii ki seneler geçti. Hasluck'un birçok teorisi aynı Irene Melikoff'un olduğu gibi, işte Fuat Köprülü'nün olduğu gibi birçok açıdan eleştiriliyor. Ama yine de bu saydığım isimlerin çalışmalarına yer vermeden tam, gerçekçi, tatmin edici bir tez yazmanız mümkün olmuyor bu alanlarda. Bunlar kurucu insanlar, çok önemli insanlar. Şimdi bakalım, İngilizceden çeviren Timuçin Binder, Historia Ayrıntı başlığı altında çıkmış. Mesela bakın. Kısım 1. Hristiyanlıktan İslam'a, İslam'dan Hristiyanlığa aktarımlar. Kentsel tapınım yerlerinin aktarımı, durdurulmuş kentsel aktarımlar, dünyevileştirilmiş kentsel kiliseler, kırsal ibadethanelerin aktarımı, Müslümanların ziyaret ettiği Hristiyan mabetleri, Hristiyanların ziyaret ettiği Müslüman ibadethaneler. Bunlar özellikle Balkanlarda çok yaygın arkadaşlar. Balkanlarda hem Hristiyanların hem Müslümanların ortak olarak ziyaret ettiği, bizdeki yatır anlayışına benzeyen türbeler, bazısı tam bizdeki yatır anlayışıyla birebir uyuşan mezarlar, çeşitli kutsal kabul edilen mekanlar var. Bu mekanların bu ortak kullanımı o kadar ilgi çekiyor ki akademide, yani inanılmaz bulunuyor. Özellikle yabancı akademisyenler kendi ülkelerinde pek gördükleri şeyler değil. Çok az örneği vardır bunların dünyada. Ama özellikle Balkanlarda işte bunun örnekleri çok. O yüzden çok merak uyandırıyor. Mesela benim çalıştığım Sarı Saltık. Her yerde türbesi olan bir insan kendisi. Sayısız makamı var. Sayamayacağımız kadar çok. Belki bilmediklerimiz de var. Çünkü yaşarken çok sevilen birileri, işte Sarı Saltık gibi, Yunus Emre gibi biliyorsunuz birçok yerde mezarı olduğu iddia edilir. Zira onları kimse paylaşamaz. Herkes ister ki bizim köyde de olsun onun bir türbesi açıkçası. İcat ederler. Bunun dışında belli mekanların dini ibadet yahut adak yeri olarak farklı dinlere mensup insanlar tarafından kullanılması, mekanın kullanılması ve sosyoloji alanlarında çok ilgi çeken bir meseledir ve çok çalışılmıştır. İşte Hasluck bu ortaklığı tespit edenlerden birisi diyebiliriz. İkinci kısımda Türk popüler tarihi ve dini üzerine çalışmalar adı verilmiş. Küçük Asya'nın heterodoks boyları.
Heterodoks ifadesini büyük ihtimalle bu literatürde ve bu manada ilk kez Hasluck kullandı diye düşünülüyor. Hasluck öncesinde de heterodoksluğun pek çok kullanım alanı var elbette literatürde ama Türk popüler dini Anadolu'nun İslamlaşması bağlamında bildiğimiz kadarıyla en erken bu heterodoksi, ortodoksi ifadelerini kullanan Hasluck. Bu ifadeler de bugün çok tartışmalı ifadeler. Genellikle gayri sünni diyoruz çünkü heterodoks ifadesi akademi tarafından biraz ayrıştırıcı bulunmaya başlandı ama yerine de daha iyi bir alternatif bulunamadı. O yüzden çoğunlukla gayri sünni deyip bırakıyoruz. Evet, Yörükler, Türkmenler, Kızılbaşlar, Tahtacılar, Bektaşiler yanı sıra ağaç tapınımları, taş tapınımları, mağara tapınımları, kabir ve mabet, mabedin dokunulmazlığı, kutsal ağaçlar ve korular. Tarihte ağaç içeriği isteyen bir arkadaşımız var. Üyelerimizden bir tanesi, ona selam olsun. <laughs> Türkçesi elime geçtikten sonra daha kolay yapabilirim o içeriği diye düşünüyorum. Korunan hayvanlar, kutsal balıklar, aziz eren kategorileri, mucizeler ve aziz eren efsaneleri falan diye devam ediyor bu cilt. İkinci ciltte neler var? Geleneksel kabir ve tarihi, İzmir'de geleneğin değeri, 1656-1676 tarihlerinin derviş karşıtı hareketi, Sarı Saltık, Kaliakra'da, Eski Baba'da, Babadağ'da Sarı Saltık'ı özellikle incelemiş olduğu için, ona ayrı bir bölüm ayırmış olduğu için ben de Sarı Saltık çalıştığım için tabii ki çok detaylı okumuştum. Arnavutluk'tan bahis var. Yani Balkanların hemen hemen her bölgesinden bahis var ama Arnavutluk daha sanıyorum büyük bir yakın tutuyor bu kitapta. Kılıç kuşanma töreninin geleneksel kökeni, kılıç kuşanma töreninin tarihi, Mevlevi müdahalesi, 2. Mahmut'un hükümdarlığı sırasında siyasi bileşim diye devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi Anadolu'nun İslamlaşması, din tarihi, Bektaşilik, Alevilik, Kızılbaşlık çalışacaksanız başvurmanız gereken kaynaklardan bir tanesi. Bakalım başka ne var? Oo. Bunu ben istememiştim. Bunu ayrıntı uygun görmüş bizler için. Teşekkür ediyoruz. Meşhur Edward Said biliyorsunuzdur. Kitabı Şarkiyatçılık, sonra da Oryantalizm isimleriyle, ki aynı anlama geliyor ikisi de. Zannedersem İmge tarafından yıllar evvel basılmıştı. Ben de ne zamandı ya? Lisansın kaçıncı senesiydi hatırlamıyorum. Lisansta okumuştum. Bayağı da aydınlatıcıydı gerçekten. Bakış açımızı değiştiriyordu.
O oryantalizm eserinin getirdiği sesten sonra yalnız bir de garbiyatçılık meselesi var <laughs> diye bazı hocalar çıkış yaptı, bazı akademisyenler. Bir de garbiyatçılığı anlamaya çalışalım bakalım. Peki Doğu Batı'ya nasıl bakıyor? Yeterince objektif bakıyor mu? Yoksa Doğu'nun da Batı'ya dair böyle kalıp yargıları var mı? Bir de bunu düşünelim demeye başladılar. Böyle tartışmalar sürdü, devam etti. Ben bir noktada koptum. Edward Said'den seçme eserler göndermişler. Editör Mustafa Bayoumi Andrew Rubin. 1966-2006 tarihleri arasında yayınlanmış makaleleri anladığım kadarıyla. İngilizceden çeviren de Aslı Önal'mış. Şimdi bakalım ne var? Bireysellik iddiaları, Filistin deneyimi, kurmaca anlatıda tasallut ve otorite, şarkiyatçılık, kurbanlarının bakış açısından Siyonizm, haber olarak İslam, gezici teori, seküler eleştiri, anlatma izni, içeriler, Yeats ve sömürgesizleştirme, aşırı bir hal olarak performans, Jane Austen ve imparatorluk, entelektüel sürgün, göçmenler ve marjinaller, Orta Doğu tırnak içinde barış süreci, yanıltıcı imgeler ve acımasız gerçekler, kaybedilmiş davalar üzerine, anıları yazmak üzerine diye devam ediyor. Teşekkür ediyorum sevgili Ayrıntı Yayınları bunu da gönderdiğiniz için. Evet, makale makale okumaya çalışacağım. Evet, başka ne varmış bakalım. Andrew Knoll, Dünyanın Kısa Tarihi. Çeviren Aydın Çavdar, 8 bölümde 4 milyar yıl 18 dile satıldı yazıyor. Wow. Arka kapağı okuyalım. Dünyaca tanınan jeolog Andrew Knoll, gezegenimizin 4.6 milyar yıllık geçmişinin soy ağacını çıkardığı, özenle hazırlanmış, kolay anlaşılan bir dünya biyografisiyle okurlarının karşısına çıkıyor. 21. yüzyılın iklim değişikliğini ana izleyine alan kitap, İklim değişikliğini ana izleyine alan kitap, geçmişte nerede olduğumuza ve şu an nereye gittiğimize dair gerçekçi bir bakış sunuyor denmiş. Kapak da çok güzel. Çok hoş. Eğer böyleyse demek ki hem içeriği anlatıyor hem de rengarenk. İç kapak da çok güzel olmuş. <laughs> Çok tatlı. Düşünerek ve düşleyerek yaşayanlara düşbaz. Evet, çok iyi. Bu da herhalde Ayrıntı'nın bu tarz kitapları basmak için kurduğu ikincil bir yayın evi anladığım kadarıyla Düşbaz.
Evet, bakalım. Peki Andrew Knoll kimmiş? Harvard Üniversitesi'nde Yerküre ve Gezegen Bilim bölümünde doğa tarihi alanında profesör. Wow. Bugüne kadar Uluslararası Biyoloji Ödülü ve Ulusal Bilimler Akademisi Charles Doolittle, Wolcott ve Mary Clark Thompson madalyalarını, herhalde önemli şeyler, Paleontolog Topluluk Madalyası'nın ve bir sürü madalya almış arkadaşlar. İsimlerini bile okuyamıyorum. Yaklaşık 2 yıl boyunca NASA tarafından Mars'a gönderilen uzay araçlarında rol aldığı ve Mars'ın yüzeyini ve jeolojisini tanımayı amaçlayan Mars Exploration Rover Mission'da görev almıştır. Aa. Ayrıca bilim alanında Phi Beta Kappa kitap ödülünü aldığı Life on a Young Planet kitabının da yazarıdır. İlginç. İlginç birisi. Evet, bakalım. Kimyasal dünya bir gezegenin oluşumu, fiziki dünya gezegen şekillenişi, biyolojik dünya gezegene yaşam yayılıyor, oksijen dünyası solunabilir havanın kökeni, hayvan dünyası hayat büyüyor, yeşil dünya bitkiler ve hayvanlar karayı işgal ediyor, felaketler dünyası soyların tükenmesiyle hayat yeniden şekilleniyor. En sonunda insan dünyası bir canlı türü gezegeni değiştiriyor. Enteresan. Kimyasal dünya, fiziki dünya, biyolojik dünya, oksijen dünyası böyle ayırmış ve farklı, yani bu tarz başlıklar altında incelemiş demek ki her bir aşamayı. Çizimler var içinde sanıyorum. Evet, fotoğraflar ve çizimler var. Ya keşke yayıncılar olarak, ben de bir çevirmen ve editör olarak tabii söylüyorum bunu. Kağıt bu kadar pahalı olmasa, zaten ekonomi bu durumda olmasa da şu fotoğrafları renkli basabilsek. Yani. <laughs> Renkli basabilsek. Özel kağıda renkli basabilsek keşke arkadaşlar. Ben de hiç sevmiyorum siyah beyaz fotoğraf yayınlamayı. Ama maalesef biraz zor oluyor öbür türlüsü. Fiyatlar çok yükseliyor. Evet, bu da oldukça enteresan bir kitap. Bir de Ursula Le Guin'in Vahşi Kızlar diye bir çalışmasını göndermişler ya. İngilizceden çeviren Seda Taş. Böyle bir kitabı olduğunu ben bilmiyordum. Siz biliyor muydunuz? Ursula bizim bildiğimiz Le Guin değil mi? Evet. Aa. Yalnız arka kapak yazılarının minicik olması. Nebula ödülüne layık görülmüş bu çalışmada kılıç ve ipek toplumunda esir alınmış, adaleti bulma azimleri onları şiddetli ve aşkla dolu bir sona kavuşturan iki toprak çocuğunun hikayesi anlatılmaktadır. Kitapta aynı zamanda şirketleşmiş yayıncılığın iddialarını ve kapitalizmin temel varsayımlarını çürüten Okurken Uyanık Kalmak adlı bir deneme, Bunun yanı sıra Amerika'nın en tanınmış bilim kurgu yazarı olan Le Guin ile yapılmış ve onun bilinmeyen yanlarını gözler önüne seren açık sözlü bir söyleşi başlıklı bir mülakat da yer almaktadır. Oo. Enteresan. Yalnız sevgili ayrıntı, arka kapak şeyi yazısı minicik ya. Nasıl okuyacağız biz bunu? Çok küçükmüş. Evet, 3. basılmış ya. Haberiniz var mıydı sizin? Benim hiç haberim yoktu böyle bir kitaptan. Bakalım. Vahşi Kızlar, Okurken Uyanık Kalmak, Şiirler, Açık Sözlü Bir Söyleşi, Hoş Bir Sanat. Terry Bisson'ın Ursula Le Guin ile söyleşisi. Evet, bu kadar gerçekten. Bakalım nasıl başlıyor. İlk şeyi okuyayım. İlk cümleleri. Sizde var mı bir takıntı? Herhangi bir kitabın, ister roman, ister akademik bir kitap, ister yemek tarifi, herhangi bir kitabın ilk cümlesi benim için çok önemlidir. Niye böyle bilmiyorum. Var mı sizde bu? Bela Ten Belen. Ha, bu isim galiba. Bela Ten Belen 5 arkadaşıyla birlikte yağma yapmaya gitmişti. Birkaç yıldır şehir yakınlarında göçebe kampları bulunmuyordu. Fakat doğu tarlalarındaki hasatçılar onlara gün yüzü tepelerinin ötesinde ateşlerden yükselen dumanlar gördüklerinden bahsetmiş. 6 genç adam da orada kaç kamp kurulduğunu görmeye gideceklerini söylemişlerdi. Kendilerine kılavuzluk etmesi için yanlarına daha önce de göçebe kabilelere yapılan yağmalara kılavuzluk etmiş olan Bit Handa'yı aldılar. Bit ve kız kardeşi bir göçebe köyünden çocukken kaçırılmış ve şehirde köle olarak yetiştirilmişlerdi. Wow. Böyle başlıyor arkadaşlar. Evet. Son cümleyi okuyan var aramızda. Son cümleyi nasıl okuyorsun ya? Spoiler yerim falan. Korkusu yok mu ya sizde? <laughs> Aa, spoiler yerim korkusu beni neler neler yapmaya itiyor. Evet, ilk cümleler benim için çok önemlidir. Evet. Arkadaşlar tekrar göstereyim. Ursula Le Guin'in Vahşi Kızlar diye bir çalışması, bir eseri varmış. Haberim yok. Andrew Knoll, Dünyanın Kısa Tarihi. Çok teşekkür ediyorum ayrıntıya. Edward Said, Seçme Eserler. Hasluck, özellikle benim alanımda çalışan arkadaşlara tekrar tekrar okumaları gerektiğini söyleyeceğim. Sultanlar zamanında Hristiyanlık ve İslam. Buradaki sultanlar daha çok Selçuklu sultanları bu arada. Ama tabii Osmanlı'da var. Evet. Bir Yeniçerinin Hatıraları. Bunu sizle şöyle kışın falan incelemeyi çok isterim. Yazın programımız tamamen dolu neredeyse. Ama kışın incelemeyi çok isterim. Çok eğlenceli. Siz de seviyorsunuz seyahatnameleri zaten.
Ve Osmanlı İmparatorluğu'nda Sosyalist Hareketler. Evet, tekrar çok teşekkür ediyorum Ayrıntı Yayınlarına. Bize kitap gönderen bütün yayın evlerine teşekkür ediyorum. Gönderilen kitapların bir iki tanesini kendi kitaplığıma katıyorum. Kalanlarını çeşitli vesilelerle Tarih Obası üyelerine ve abonelerine hediye ediyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha doğrusu bu yayınlık bu kadar. 8.30'da size kendim bizzat yayına hazırladığım bir kitabı tanıtacağım. Geç kalmış kitap. 8.30'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Yarım saat sonra beraberiz. Bay bay.